Mutfakta rende ve bıçakla hala uğraşıp duruyor musunuz? Artık bunların hiçbirine gerek yok. İşte mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rende ile karşınızdayız. Her gün mutfağınızda kullanacağınız muhteşem ürün. İstediğiniz tüm sebze ve meyveyi ince ince dilimleyebilirsiniz. Evde patates çipsi mi yapmak istiyorsunuz? Anında dilimleyin. Ya da canınız havuç salatası mı çekti? Anında rendeleyin. İsterseniz kuru yemişlerinizi ufalamak veya çekmek istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Zaman kaybı yok, kablo ve elektrik derdi yok. Tamamen pratik ve kolay. Üstelik şimdi arayana 3 farklı bıçak silindirini de hediye ediyoruz. Dilimleyici rende, kalın rende ve ince rende. İstediğiniz zaman istediğiniz bıçağı kolayca kullanabilirsiniz. Kızartma hazırlamak istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Kabak, patlıcan, patates, havuç, kısacası istediğiniz her şeyi saniyeler içerisinde kolayca dilimleyebilir veya rendeleyebilirsiniz. Makarna için kaşar mı rendeleyeceksiniz? İşte videoda izlediğiniz gibi kaşarınızı hazneye atın ve kolu çevirin. İşte rendelenmiş kaşarınız hazır. Temizliği de çok kolay. Bıçakları haznesinden çıkarın ve iki parça olarak bulaşık makinesine atın veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, paslanmaz veya deforme olmaz. Bıçaklarla elinizi kesmeye, mutfak tezgahınızı kirletmeye, saatlerce yemek hazırlama derdine artık son veriyoruz. İşte karşınızda mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rendeleyici seti. Artık siz de sevdikleriniz ve misafirleriniz için mükemmel salatalar hazırlayabilir, mutfakta harikalar yaratabilirsiniz. Havuç salatası, turp salatası, kırmızı lahana salatası, her türlü meyve ve sebzeyi doğrar, dilimler ve rendeler. Sizi asla yormaz, uğraştırmaz, mutfak tezgahınızı kirletmez. Mutfakta saatlerce yemek derdiyle uğraşmaya, kesmeyen bıçaklarla mücadele etmeye, eskimiş körelmiş rendelerle kendinizi yormaya son. İşte karşınızda GRATER doğrayıcı, dilimleyici ve rendeleyici seti. Fındık, fıstık, ceviz, badem, istediğiniz her şeyi kolayca çeker, dilimler, rendeler, mutfağınıza renk katar. Sizin de zamandan ve enerjinizden tasarruf etmenizi sağlar. İstediğiniz meyve ve sebzeyi kolayca doğrayın. Ardından makinenizi parçalara ayırıp bulaşık makinesinde veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, deforme olmaz ya da paslanmaz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın, siparişinizi verin, mutfakta rahat etmenin keyfini çıkarın. Üstelik şimdi arayana 3 adet farklı bıçağını da hediye ediyoruz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın, misafirlerinize, ailenize ve sevdiklerinize yaptığınız yemeklerle ve salatalarla şov yapmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın.
Mutfakta rende ve bıçakla hala uğraşıp duruyor musunuz? Artık bunların hiçbirine gerek yok. İşte mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rende ile karşınızdayız. Her gün mutfağınızda kullanacağınız muhteşem ürün. İstediğiniz tüm sebze ve meyveyi ince ince dilimleyebilirsiniz. Evde patates çipsi mi yapmak istiyorsunuz? Anında dilimleyin. Ya da canınız havuç salatası mı çekti? Anında rendeleyin. İsterseniz kuru yemişlerinizi ufalamak veya çekmek istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Zaman kaybı yok, kablo ve elektrik derdi yok. Tamamen pratik ve kolay. Üstelik şimdi arayana 3 farklı bıçak silindirini de hediye ediyoruz. Dilimleyici rende, kalın rende ve ince rende. İstediğiniz zaman istediğiniz bıçağı kolayca kullanabilirsiniz. Kızartma hazırlamak istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Kabak, patlıcan, patates, havuç, kısacası istediğiniz her şeyi saniyeler içerisinde kolayca dilimleyebilir veya rendeleyebilirsiniz. Makarna için kaşar mı rendeleyeceksiniz? İşte videoda izlediğiniz gibi kaşarınızı hazneye atın ve kolu çevirin. İşte rendelenmiş kaşarınız hazır. Temizliği de çok kolay. Bıçakları haznesinden çıkarın ve iki parça olarak bulaşık makinesine atın veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, paslanmaz veya deforme olmaz. Bıçaklarla elinizi kesmeye, mutfak tezgahınızı kirletmeye, saatlerce yemek hazırlama derdine artık son veriyoruz. İşte karşınızda mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rendeleyici seti. Artık siz de sevdikleriniz ve misafirleriniz için mükemmel salatalar hazırlayabilir, mutfakta harikalar yaratabilirsiniz. Havuç salatası, turp salatası, kırmızı lahana salatası, her türlü meyve ve sebzeyi doğrar, dilimler ve rendeler. Sizi asla yormaz, uğraştırmaz, mutfak tezgahınızı kirletmez. Mutfakta saatlerce yemek derdiyle uğraşmaya, kesmeyen bıçaklarla mücadele etmeye, eskimiş körelmiş rendelerle kendinizi yormaya son. İşte karşınızda GRATER doğrayıcı, dilimleyici ve rendeleyici seti. Fındık, fıstık, ceviz, badem, istediğiniz her şeyi kolayca çeker, dilimler, rendeler, mutfağınıza renk katar. Sizin de zamandan ve enerjinizden tasarruf etmenizi sağlar. İstediğiniz meyve ve sebzeyi kolayca doğrayın. Ardından makinenizi parçalara ayırıp bulaşık makinesinde veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, deforme olmaz ya da paslanmaz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın, siparişinizi verin, mutfakta rahat etmenin keyfini çıkarın. Üstelik şimdi arayana 3 adet farklı bıçağını da hediye ediyoruz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın, misafirlerinize, ailenize ve sevdiklerinize yaptığınız yemeklerle ve salatalarla şov yapmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın.
Mutfakta rende ve bıçakla hala uğraşıp duruyor musunuz? Artık bunların hiçbirine gerek yok. İşte mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rende ile karşınızdayız. Her gün mutfağınızda kullanacağınız muhteşem ürün. İstediğiniz tüm sebze ve meyveyi ince ince dilimleyebilirsiniz. Evde patates çipsi mi yapmak istiyorsunuz? Anında dilimleyin. Ya da canınız havuç salatası mı çekti? Anında rendeleyin. İsterseniz kuru yemişlerinizi ufalamak veya çekmek istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Zaman kaybı yok, kablo ve elektrik derdi yok. Tamamen pratik ve kolay. Üstelik şimdi arayana 3 farklı bıçak silindirini de hediye ediyoruz. Dilimleyici rende, kalın rende ve ince rende. İstediğiniz zaman istediğiniz bıçağı kolayca kullanabilirsiniz. Kızartma hazırlamak istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Kabak, patlıcan, patates, havuç, kısacası istediğiniz her şeyi saniyeler içerisinde kolayca dilimleyebilir veya rendeleyebilirsiniz. Makarna için kaşar mı rendeleyeceksiniz? İşte videoda izlediğiniz gibi kaşarınızı hazneye atın ve kolu çevirin. İşte rendelenmiş kaşarınız hazır. Temizliği de çok kolay. Bıçakları haznesinden çıkarın ve iki parça olarak bulaşık makinesine atın veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, paslanmaz veya deforme olmaz. Bıçaklarla elinizi kesmeye, mutfak tezgahınızı kirletmeye, saatlerce yemek hazırlama derdine artık son veriyoruz. İşte karşınızda mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rendeleyici seti. Artık siz de sevdikleriniz ve misafirleriniz için mükemmel salatalar hazırlayabilir, mutfakta harikalar yaratabilirsiniz. Havuç salatası, turp salatası, kırmızı lahana salatası, her türlü meyve ve sebzeyi doğrar, dilimler ve rendeler. Sizi asla yormaz, uğraştırmaz, mutfak tezgahınızı kirletmez. Mutfakta saatlerce yemek derdiyle uğraşmaya, kesmeyen bıçaklarla mücadele etmeye, eskimiş körelmiş rendelerle kendinizi yormaya son. İşte karşınızda GRATER doğrayıcı, dilimleyici ve rendeleyici seti. Fındık, fıstık, ceviz, badem, istediğiniz her şeyi kolayca çeker, dilimler, rendeler, mutfağınıza renk katar. Sizin de zamandan ve enerjinizden tasarruf etmenizi sağlar. İstediğiniz meyve ve sebzeyi kolayca doğrayın. Ardından makinenizi parçalara ayırıp bulaşık makinesinde veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, deforme olmaz ya da paslanmaz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın, siparişinizi verin, mutfakta rahat etmenin keyfini çıkarın. Üstelik şimdi arayana 3 adet farklı bıçağını da hediye ediyoruz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın, misafirlerinize, ailenize ve sevdiklerinize yaptığınız yemeklerle ve salatalarla şov yapmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın.
Mutfakta rende ve bıçakla hala uğraşıp duruyor musunuz? Artık bunların hiçbirine gerek yok. İşte mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rende ile karşınızdayız. Her gün mutfağınızda kullanacağınız muhteşem ürün. İstediğiniz tüm sebze ve meyveyi ince ince dilimleyebilirsiniz. Evde patates çipsi mi yapmak istiyorsunuz? Anında dilimleyin. Ya da canınız havuç salatası mı çekti? Anında rendeleyin. İsterseniz kuru yemişlerinizi ufalamak veya çekmek istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Zaman kaybı yok, kablo ve elektrik derdi yok. Tamamen pratik ve kolay. Üstelik şimdi arayana 3 farklı bıçak silindirini de hediye ediyoruz. Dilimleyici rende, kalın rende ve ince rende. İstediğiniz zaman istediğiniz bıçağı kolayca kullanabilirsiniz. Kızartma hazırlamak istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Kabak, patlıcan, patates, havuç, kısacası istediğiniz her şeyi saniyeler içerisinde kolayca dilimleyebilir veya rendeleyebilirsiniz. Makarna için kaşar mı rendeleyeceksiniz? İşte videoda izlediğiniz gibi kaşarınızı hazneye atın ve kolu çevirin. İşte rendelenmiş kaşarınız hazır. Temizliği de çok kolay. Bıçakları haznesinden çıkarın ve iki parça olarak bulaşık makinesine atın veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, paslanmaz veya deforme olmaz. Bıçaklarla elinizi kesmeye, mutfak tezgahınızı kirletmeye, saatlerce yemek hazırlama derdine artık son veriyoruz. İşte karşınızda mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rendeleyici seti. Artık siz de sevdikleriniz ve misafirleriniz için mükemmel salatalar hazırlayabilir, mutfakta harikalar yaratabilirsiniz. Havuç salatası, turp salatası, kırmızı lahana salatası, her türlü meyve ve sebzeyi doğrar, dilimler ve rendeler. Sizi asla yormaz, uğraştırmaz, mutfak tezgahınızı kirletmez. Mutfakta saatlerce yemek derdiyle uğraşmaya, kesmeyen bıçaklarla mücadele etmeye, eskimiş körelmiş rendelerle kendinizi yormaya son. İşte karşınızda GRATER doğrayıcı, dilimleyici ve rendeleyici seti. Fındık, fıstık, ceviz, badem, istediğiniz her şeyi kolayca çeker, dilimler, rendeler, mutfağınıza renk katar. Sizin de zamandan ve enerjinizden tasarruf etmenizi sağlar. İstediğiniz meyve ve sebzeyi kolayca doğrayın. Ardından makinenizi parçalara ayırıp bulaşık makinesinde veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, deforme olmaz ya da paslanmaz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın, siparişinizi verin, mutfakta rahat etmenin keyfini çıkarın. Üstelik şimdi arayana 3 adet farklı bıçağını da hediye ediyoruz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın, misafirlerinize, ailenize ve sevdiklerinize yaptığınız yemeklerle ve salatalarla şov yapmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın.
Mutfakta rende ve bıçakla hala uğraşıp duruyor musunuz? Artık bunların hiçbirine gerek yok. İşte mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rende ile karşınızdayız. Her gün mutfağınızda kullanacağınız muhteşem ürün. İstediğiniz tüm sebze ve meyveyi ince ince dilimleyebilirsiniz. Evde patates çipsi mi yapmak istiyorsunuz? Anında dilimleyin. Ya da canınız havuç salatası mı çekti? Anında rendeleyin. İsterseniz kuru yemişlerinizi ufalamak veya çekmek istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Zaman kaybı yok, kablo ve elektrik derdi yok. Tamamen pratik ve kolay. Üstelik şimdi arayana 3 farklı bıçak silindirini de hediye ediyoruz. Dilimleyici rende, kalın rende ve ince rende. İstediğiniz zaman istediğiniz bıçağı kolayca kullanabilirsiniz. Kızartma hazırlamak istediğiniz zaman bile kolayca kullanabilirsiniz. Kabak, patlıcan, patates, havuç, kısacası istediğiniz her şeyi saniyeler içerisinde kolayca dilimleyebilir veya rendeleyebilirsiniz. Makarna için kaşar mı rendeleyeceksiniz? İşte videoda izlediğiniz gibi kaşarınızı hazneye atın ve kolu çevirin. İşte rendelenmiş kaşarınız hazır. Temizliği de çok kolay. Bıçakları haznesinden çıkarın ve iki parça olarak bulaşık makinesine atın veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, paslanmaz veya deforme olmaz. Bıçaklarla elinizi kesmeye, mutfak tezgahınızı kirletmeye, saatlerce yemek hazırlama derdine artık son veriyoruz. İşte karşınızda mükemmel ürün GRATER dilimleyici, doğrayıcı ve rendeleyici seti. Artık siz de sevdikleriniz ve misafirleriniz için mükemmel salatalar hazırlayabilir, mutfakta harikalar yaratabilirsiniz. Havuç salatası, turp salatası, kırmızı lahana salatası, her türlü meyve ve sebzeyi doğrar, dilimler ve rendeler. Sizi asla yormaz, uğraştırmaz, mutfak tezgahınızı kirletmez. Mutfakta saatlerce yemek derdiyle uğraşmaya, kesmeyen bıçaklarla mücadele etmeye, eskimiş körelmiş rendelerle kendinizi yormaya son. İşte karşınızda GRATER doğrayıcı, dilimleyici ve rendeleyici seti. Fındık, fıstık, ceviz, badem, istediğiniz her şeyi kolayca çeker, dilimler, rendeler, mutfağınıza renk katar. Sizin de zamandan ve enerjinizden tasarruf etmenizi sağlar. İstediğiniz meyve ve sebzeyi kolayca doğrayın. Ardından makinenizi parçalara ayırıp bulaşık makinesinde veya lavaboda kolayca yıkayın. Hiçbir şekilde bozulmaz, deforme olmaz ya da paslanmaz. Hanımlar, mutfakta harikalar yaratmanın şimdi tam zamanı. Hemen şimdi arayın, siparişinizi verin, mutfakta rahat etmenin keyfini çıkarın.